Evet, e, Peker Selçuk konuşacak. Süper İnsanlık Realitesi Derneği'nden İnsanın Kutsallığı iki diyecek. Peker Bey'i dinliyoruz. Buyurun.
Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Çok iddialı bir konu başlığı. İnsanın kutsallığını anlatmak o kadar kolay bir hadise değil. Çünkü birinci konuşmada belirttiğim gibi Yüce Allah'ın halifesi olarak betimlemiştik, tasvir etmiştik, hatırlarsınız. E, bu güzel yüce sıfatı gündeme getirmek ve bunu somut bir şekilde sizlere nakletmek oldukça çok zor bir hadise. Ben ancak dilimin döndüğü kadar anlatabileceğim. Çünkü kendimi bu konuda fazla yetkili addetmiyorum. Olay çok büyük. Bu olayın büyüklüğü karşısında kendi haddimi biliyorum. Geçen konuşmada tecelli hadisesinden bahsetmiştik. <clears throat> İnsanın halifeliğini ele almıştık. Yüce Allah, ben yeryüzünde bir halife yaratacağım dedi ve yarattı insanoğlunu. Bu hadise melekler kesiminde rahatsızlık yarattı. Melekler kapris yaptılar. Aslında melekler çok e, iyi varlıklardı. Kaprisleri yersizdi ama e, kuşkuya düştüler. Acaba bizim bir noksanımız mı vardı? Bizim bir kusurumuz mu vardı ki Yaradan bir insan adında, Ademoğlu adında birisini yaratma ihtiyacını duydu diye. Meleklerde insan gibi bütün isimlerin tecellisi yoktur. Onlar kendileri ile ilgili ilahi isimlerden başkasını bilmezler. Bilselerdi bu hataya düşmezlerdi. Ve hakkı ancak bildikleri isimlerle tescil ve takdis ederler stereotip olarak. İnsan öyle mi? Değil. İnsanın çok farklı bir yapısı ve görevi var.
Değerli arkadaşlar, <clears throat> biz fizik bir dünyada yaşıyoruz. Bir fizik ötesi alemden genellikle insanlığın büyük bölümü habersiz veya habersiz olmayı tercih ediyorlar. Ama fiziğin, fiziğin ötesinde de bir alem, asıl alem olduğunu biliyoruz. Fizik ötesi alemde e, pek çok varlıklar vardır. Bu varlıklardan melekler sınıfı, e, konumuzun içinde bir bölümünü melekler sınıfı oluşturuyor. Melek nedir? Onu biliyoruz. Yani bütün toplumlarda e, Budist, putperest, Hristiyan, Müslümanlık, her toplumda melek insanın hayatına girmiştir. Çocukluğumuzdan beri bu kelimeyle haşır neşir olmuşuzdur. Hepimiz me- melek hakkında bir fikri vardır. Ben biraz daha açarak e, konuyu hatırlatmak istiyorum. Melek kelimesi sözlük anlamı itibariyle haberci, elçi, güç, kuvvet anlamına gelir. Bunlar Allah'ın emirlerini ve çeşitli görevleri yerine getiren, gözle görülmeyen nurani ve ruhani varlıklardır. Bütün dini hükümler peygamberlere melekler aracılığıyla getirildiğini biliyoruz. Yüksek dereceli şeyhler ve pirler, üstadlar ile de önemli temaslarda bulunmaktadır bu varlıklar. Aralarında sürekli diyalog olur veya fasılalarla diyalog, diyalog geliştirirler. <coughs> Melekler ifade ettiğimiz gibi duyu organlarıyla algılanamayan, gözle görülemeyen nurani ve ruhani varlıklardır. Gerek akla gerekse pozitif bilimlere dayanarak meleklerin varlığından kuşku duymak, inkar etmek yanlıştır. Hatta dinimize göre bu bir günahtır. Çünkü melekler gözlem veya deneye dayanan pozitif bilimlerin ilgi alanı dışında kalan tamamen fizik ötesi varlıklardır. Şartlanmamış insan aklı da meleklerin varlığını imkansız değil, caiz kılar. Görmüş gibi inanır. Melekler nur, ışık varlıklardır. Nurdan, ışıktan varlıklardır. Bunlar yeme, içme, erkeklik, dişilik nitelikleri yoktur. Uyumak, yorulmak, usanmak, gençlik, ihtiyarlık gibi fiillerden ve özelliklerden de arınmışlardır.
Ruhani varlıklardır. Allah'ın emrinden çıkmazlar. Asla günah işlemezler. Allah'ın emirlerini yerine getirirler. Hangi iş için yaratılmışlarsa o işi takip ederler. Melekler son derece süratli, kuvvetli varlıklardır. Ve e, ölçülemeyecek derecede bir hız kabiliyetine sahiptirler. İnsana gelirsek, insan öyle mi? İnsan meleklerin bilmedikleri ilahi isimleri de biliyordu. Dolayısıyla melekler o isimler için insanın yaptığı gibi ibadet, yani tenzih ve tesbih edemiyorlardı. Tenzih hadisesi şudur. Allah'ı hiçbir eksikliği ve niteliği olmaksızın insanla kıyaslamayan, Allah'a şirk koşmama halidir. Allah'ı her şeyden uzak ve üstün tutmak. Tesbih hadisesi de Sübhanallah sözünün tekrar tekrar söylenmesi. Sübhanallah, Sübhanallah diyerek. Sübhan Allah demektir biliyorsunuz. Sübhanallah, Allah'ı takdis ve tenzih ederim demektir. Bunlar klişe kelimelerdir. Melekler bu ibadet şeklini bilmedikleri, anlamadıkları için alınganlıklarını sürdürmeye devam ediyorlar ve Ya Rabbi sen yeryüzünde fesat çıkaracak kimseyi mi halledeceksin diye şikayetçi oldular. Halbuki bu hal Allah'a karşı onun işine karışmaktan başka bir şey değildi. Melekler insanla aralarındaki farkı kavrayamadılar. Onun için bu itiraz konusuna girdiler. Eğer kavrayabilselerdi bu duruma düşmezlerdi. Meleklerde her nitelik bulunsaydı böyle bir şey yapmazlardı. Çünkü meleklerde bilinç yoktur. Gerçeği kavrayamadıkları gibi insanın mertebe ve derecelerinin yüksekliğini de bilmiyorlardı. Biliyorsunuz insanın rütbesi meleklerin rütbesinden üstün tutulmuştur. İnsanda meleklerde bulunmayan ilahi isimler ve nitelikler vardır. Böyle olunca da insanın Allah nezdindeki mertebesini, derecesini anlaması için Allah insana yol sırrını açıkladı. Kendi katındaki mertebe derecesini anlaması için, kendisine saygı duyulması için bunları öğretti ki meleklerin düştüğü hatalara düşüp bana karşı gelmeyesin anlamında.
İnsan haberdar edildi, bilgilendirildi, kendisine karşı saygıda kusur edilmemesi konusunda tekrar tekrar tembihatta bulunuldu. İşte bu nedenle halifelik insanı kamil için geçerlidir. Halife, Allah'ın yeryüzündeki vekili anlamında olduğunu hepimiz biliyoruz. Halife seçilen insana diğer varlıklardan farklı ve üstün bir konum verildi. Ancak alemin var olması, varlığın sürdürülmesi için her an Hakk'a ihtiyaç vardır. Yaratılmış hiçbir şey Hak'tan bağımsız değildir. Bütün alem ona her zaman muhtaçtır. Hiçbir varlık bağımsız değildir. Bütün yaratılmışların, insan dahil her şeyin her an Allah'a ihtiyacı vardır. Eğer hiçbir şeye ihtiyacı olmayandan söz edilecekse o Allah'tır ve kimseye muhtaç değildir. Her şey birbirine bağlıdır, hiçbir şey Hak'tan ayrı değildir. Böylece insanın zahiri yani görünür suretinin yaratılışındaki hikmetini yine onun batini yani ruhunun yaratılışındaki hikmetini çözümlemiş olabiliriz. İnsan ayrıca toplayabildiği ve özel yetenekleriyle halifeliği hak etme hususunda gerçeği ve gerçeğin kaynağında Yüce Allah'tan geldiğini anlıyoruz. O halde insan türünün yaratıldığı tek bir nefestir. Bu durumu Allah şöyle ifade etmiştir. Ey insanlar! Sizi tek bir nefesten yaratan, ondan eşini yaratan, bu ikisinden de pek çok erkek ve kadın yaratan Rabbinizden sakının. Nisa Suresi. Allah'ın bu emri şöyle açıklanır. Zahirinizden kaynaklanan şeyi Rabbinize karşı, batınızdan kaynaklanan şeyi ise nefsinize karşı koruyun. O batın ise siz ve Rabbiniz, sizin Rabbinizdir. Verilen bu emir zem ve hamd'dır. Zem ne demektir? Zem, vakit, baht, talih anlamına gelmektedir. Hamd da Allah'ın yüceliğini söyleyerek teşekkür amaçla onu övmek, ona şükretmektir.
Yani siz başınıza gelen kötülük veya olumsuzluklardan dolayı hakkı zemetmeyin. Hepimiz bunu yaparız. Bir problemle, sıkıntıyla kaldığımızda nedir benim başıma gelen? Allah'ım deriz, ona sığınmaya yelteniriz. Kötülemeyin. Allah'ı suçlu saymayın. Yani kötü talihim var, ben talihsizim gibi negatif yansımaları yapmamamız gerekir. İyiliklerden dolayı da nefsinize hamd etmeyin, övmeyin, övülmeyin, aşırılığa kapılmayın diyor. Allah'a şükredin. Bu açıklama iyilikleri Allah'tan, kötülükleri ise nefsinizden bilin ayetinin teyididir, açıklamasıdır. Burada nasihat, edepli ve ilim sahibi olun demektir. Allah mutlak ilim ve hayat sahibidir. Bu emre uyulmuş, ilim insanlık için yüce bir değer olarak sayılmış ve insana verilmiştir. Yüce Yunus hepimiz adına insanlık için insanın sözcülüğünü yaparcasına şöyle diyor, bildiğiniz dörtlüyü okuyorum. İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen ya nice okumaktır. Yunus ilmi vahdet safhasını içten yaşadığını ve ilmin kendini bilmekten ibaret olduğunu bizlere ders verircesine anlatmaktadır. Tecelli olayında açıkladığımız gibi Yüce Allah, yeryüzünde bir halife yaratacağım ve tayin edeceğim demişti ve yaratmıştı. Kendi irade ve kudret sıfatından ona bazı yetkiler vereceğim ve bana izafeten, bana niyabeten yarattıklarım üzerinde bir takım tasarruflara sahip olacaktır demişti. Burada niyabet kelimesini de açıklamak gerekecek. Niyabet, naiplik görevidir. Biliyorsunuz kral öldüğünde onun oğlu küçük, üç yaşında, on yaşında, on beş yaşında, yani rüştünü ispatlanana kadar ona bir naip verilir, tayin edilir. Naip kralın adına Kral için yönetir. Burada da yani Allah insana naiplik veriyor. Sen benim naibimsin diyor. Benim adıma aşağılarda görev yapacaksın diyor. Bu bir bakıma emanet hadisesidir. Çünkü herkese e, naiplik verilmez, herkes naip tayin edilemez. Ancak güvenilen ama dört dörtlük güven duygusu aşılayan varlıklara verilir. Bu bir bakıma emanet hadisesidir demiştik. Emanet güvenilen kişilere verilir. Allah insana güveniyor demek ki. Bu hususta Kur'an'da otuz üçüncü Ahzab suresi yetmiş ikinci ayette şöyle diyor. Biz emaneti göklere, yere, dağlara teklif ettik. Onlar emaneti yüklenmekten kaçındılar. Ona hıyanet etmekten endişeye düştüler. Onu insan yüklendi buyurmuştur. Bu ayet Hakk'ın işleri ve sözleri, sıfatı ve isimlerini, cümle tasarruflarını insana yükletip bütün kudretiyle insan yüzünden zuhur ettiğini açıklamaktadır. İnsanları ve hayvanları yine insan terbiye eder. Başkası değil. Terbiye eder, eğitir. Rızıklar insan eliyle dağıtılır. Buradan hayvan dostu dostlarımıza selam ederim. Yani bu arkadaşlar kedileri, köpekleri, atları, eşekleri, develeri besleyen, bunu kendine görev sayan arkadaşlarımız demek ki içlerinde bir Allah uyarısı duyuyorlar. Bu sıcaklığı, bu güzelliği yaşıyorlar. Onları kıskanmamak mümkün değil. Ama şunu söyleyeyim. Ben de onlardanım. Övünmek gibi olmasın.
Devam edelim. Devam edelim.
İnsan Allah'ın görür gözü, tutar eli, söyler dilidir arkadaşlar. Yani bunu idrak edelim, kavrayalım. Elimiz, gözümüz onun halifesidir, naibidir demiştik. Yani emanet edilecek varlık demektir. Emanetlerinin sahibidir, bekçisidir. <coughs> Emanete gelince emanet nedir? Emanet el, ayak, göz, kulak, dil, ruh ve şehvettir. İşte bu yedi emanet kapısı kötü huylara giden yollara açılır. Elle, ayakla kötülük edilir, gözle kötü şeylere bakılır, kulakla fena şeyler duyulur, dille kötü sözler söylenir. Yani daha ne kadar kötü sıfatlar varsa kötü yoldan gelir. Bunları kötülüğe kapayanlar ancak halifelik görevini yaparlar. İnsan olan aldığı emaneti korumalı, onunla kötülüğe değil, iyiliğe yükselmiş olmalıdır. Bunun için de ruhu nefis ve şehvete söz geçirir hale gelmelidir o insanın. Yani bu hırsların tutsağı olmamalıdır. Her an halife olduğunu, onun naibi olduğunu düşünmelidir. Çünkü insan Allah'ın görür gözü, tutar eli, söyler dili ve dahası onun halifesidir. Amin. Teşekkür ederim.